Eğitim dedik ya. Şimdi eğitim deyince tabii meşhur bir laf var biliyorsunuz, eğitim cehaleti alır diye başlayan. Şimdi öyle bir hadise var. Yer Ankara Üniversitesi. Konu İnek Bayramı'ymış. Şimdi İnek Bayramı kutluyorlar. Ya kutlayın. İnek Bayramı mı kutluyorsunuz? Öküz Bayramı mı kutluyorsunuz? Manda Bayramı mı kutluyorsunuz? Koç Bayramı mı? Ne bayramı kutluyorsanız kutlayın. Ama ya benim dinime hakaret etmeyin şunu yaparken. Çıkmış bir sarık sarmış kafasına, ben imamım diye anırıyor. Ya sen niye yapıyorsun bunu? Sen başka bir şeyle dalga geçemiyor musun? Senin dalga geçeceğin bir şey kalmadı mı? Yahu bu Müslümanlar ne yaptı size? Bu İslam ne yaptı size? Siz niye bu kadar dalga geçiyorsunuz? Ankara Üniversitesi'nde İnek Bayramı kutlayacaklar. E tartışma çıktı. Büyük tartışma çıktı. Neden biliyor musunuz? İnek Bayramı kutlarken imam kıyafeti giyip ben imamım, ben imamım diye bağırıyor.
Kutsal İnek Bayramı adı altında düzenlenen bir etkinlikte dini değerler alaya alındı. Çirkin görüntüler Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi'nde kayda geçti. Cübbe ve sarıkla kürsüde konuşmaya başlayan bir öğrenci, ben bir imamım diye bağırmaya başladı. Arkadaşları da onu alkışladı, kahkahalara boğuldu. Bu alaycılığa bazı Müslüman öğrencilerse daha fazla dayanamadı. Okulda gelenek haline gelen ve İslami değerlerin ayak altına alındığı etkinliği basan o öğrenciler büyük tepki gösterdi. iki bin on altı yılında da benzeri yaşanan provokasyonun öncü ismi yine aynı kişiydi. iki bin on altı yılında da benzer eylemi gerçekleştirdiği için hakkında suç duyurusunda bulunan ve üniversiteden ceza alan öğrenci geçtiğimiz aylarda beraat etmişti.
Yani işte olay belli. Bunun amacı da belli. Şimdi bunun üzerinden başka türlü yorumlar da yaparlar. Yok, hiç o yorumları yapmaya gerek yok. Bakınız, hiçbir din, hiçbir din öbür dine düşman değildir. Bu çok ilginçtir. Hiçbir Hristiyan kendi peygamberini çarmıha gerdiğini düşündüğü Yahudi'ye düşman değildir. Öyle ya.
Yahudiler Hristiyan inancına göre Hazreti İsa'yı çarmıha germedi mi? Ama ikisi arasında bir çatışma yok. Hristiyanların kendi arasında çatışma olur. Mezhep kavgaları olur. Ya da bir Hristiyan normal şartlarda tabii bir Müslümana düşman olamaz. Ama biz görüyoruz bunu. Yeni Zelanda'da Katolik bir terörist El Nur Camii'nde elli bir kişiyi cuma namazında taradı. Cuma namazında taradı. O elli bir kişinin hiçbirini tanımıyordu üstelik. Ya bu İslam ne yaptı size? Bu Müslümanlar ne yaptı size? DAEŞ falan filan. DAEŞ'in İslam'la ne alakası var? O teröristlerin İslam'la ne alakası var? İslam'da öyle kılıcı al, kameraların önüne geç, kafa kes. Böyle bir şey yok. Ki zaten Amerika'nın başkanı söyledi, DAEŞ'i biz kurduk dedi. Bitti, bu kadar. Bunun üzerine daha konuşulmaz ki. E bu soytarı ne yapıyor? Çıkmış, daha önce aynı işi yapıp şimdi benzerini tekrarlıyor. Neymiş? Espri yapıyor. Çevresinde de gülüyorlar. Yani önü arkası vardır, komik kıyı vardır, bilmem nesi vardır. Hiç komik değil. Nitekim orada diğer e, öğrenciler de tepki gösteriyor ki haklılar. O öğrencilerin de arkasındayız. Düşünce özgürlüğü, inanç özgürlüğü. Ben her şeye inanırım. E inan. Her şeye inan. Canın neye inanmak istiyorsa inan. Ne diyorsan de. Beni asfalt yarattı de. Bizi ilgilendirmez. Kimseyi ilgilendirmez. Ne bileyim beni işte şu kağıtlar yarattı de. Fark etmez. Bizi ilgilendirmez. Senin dinin sana, benim dinim bana. Ama İslam'a hakaret etme. İslam'la dalga geçme. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la da çok dalga geçtiler. O Mekkeli müşrikler taklidini yaptılar. Dalga geçtiler. Namazla dalga geçtiler. Ezanla dalga geçtiler. Sonunda ne oldu? Ortada. Yani anlatmak istediğim şey şu. Biz istediğimiz kadar tepki gösterelim. Bu işlerin sonu yok. Aman provokasyona da gelmeyin. Aman tepkinizi hukuk çerçevesi içerisinde, efendim meşru müdafaa çerçevesi içerisinde gösterin deriz.